Bir aşkla oyun oynanmaz, bir de elektrikle. İkisi de fena çapa. <laughs> İkisinde de kaptırıp gidersin kendini. Birinde kararıp kül olursun, diğerinde kara kara düşünüp durursun.
Artık dönebilirsin. Döndüğünde karşında seni sonsuza kadar sevecek bir adam göreceksin. Beni ve sevgimi kabul ediyorsan eğer dön. Seni seviyorum yaban çiçeği. Günaydın.
Bundan tam 2500 yıl önce dünyanın yuvarlak olduğunu bile kanıtladılar gözümün önünde. Emme benim varlığımı kanıtlayamadılar. Aşk hep bir muamma oldu insanlar için. <laughs>
Baba ne yapıyor?
Bilmece çözüyorum. Kafaya iyi geliyormuş da. <laughs>
İyi yapıyorsun. Kafayı çalıştırmak lazım değil mi? Ben gidiyorum. Hadi sen göz kulak ol dedene. Hadi görüşürüz baba.
Güle güle.
Hadi.
Hadi güle güle babam.
Hadi kalın sağlıcakla hadi.
Kayacık yanına oturacağım.
Gel. Gel bakayım, gel bakayım. Gel.
Var mı bilemediğin?
Ya bu ne ya? 3 harfli. En büyük felaket.
Nerede o ya?
İşte burada.
He. Ne olacak o aşk işte. Üç harfli felaket.
<laughs> Vay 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 vay. Sen aşkı öğrendin mi kız? <laughs>
Öğrendim tamam ya. Öğrendim de nasıl kaçılacak onu öğrenemedim. Sen onu da biliyorsun değil mi?
Elbette biliyorum. Aşktan <clears throat> son nefesini verdiğinde aşktan kaçmış olursun.
Öyle hiçbir yere kaçamıyor yani. Ha?
Kaçamıyorsun, kaçamıyorsun. Kaçtığını sanıyorsun ama o zaman kendi kendini aldatmış oluyorsun. Hadi sen bu bilmeceyi bitir bakayım. Oy, ben gidip birazcık kestireceğim. Ay.
Ben bu bilmeceyi bitiririm. Bitiririm de kendi içimdeki bilmeceyi ne yapacağım?
Zarife, olanlarla ilgili konuşabilir miyiz biraz?
Konuşalım tabii. Ben de senden konuşacaktım. Teşekkür ederim. Muhtarlar Rüstem Ağa'nın ne olduğunu gösterdin herkeslere.
Hayır Zarife. Ben Savaş'ın dün gece söyledikleriyle ilgili konuşmak istiyorum. Zarife bak. Savaş'a sakın inanma, tamam mı? Bu konularda güvenilmezin tekidir o.
Ne? Nereden çıktı şimdi bunlar?
Ben sadece seni uyarmak istiyorum. Savaş sevgiden falan anlamaz.
Savaş sevgiden anlamaz. Sen anlıyorsun değil mi?
Anlamaz mı sanıyorsun? Şimdi seni seviyorum desem, gerçekten aşık olduğumu söylesem inanmayacak mısın?
Bak Barış, ben sana ne diyeceğim? Ben sana inanmıyorum. Neye inanmıyorum biliyor musun? Çünkü seninle tanıştığımızdan beri bana 40 tane yalan söyledin. 40 tane yalanın belini büktün. Ben sana neye inanayım? Ha? Zeyno'nun kalbini kırmışsın. Kızın ne olduğu ortada, hali ortada. Şimdi de bana. Ben sana nasıl inanacağım? Ha? Git Zeyno'dan özür dile. Gönlünü al. Artık ne yapacaksan yap. Çık karşıma, adam gibi konuşalım. Tamam?
Tamam. Senin için bunu da yapacağım Zarife. Senin için ne yapmam gerekiyorsa yapacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.